Aşağıdakilerin hangisinde hem ünsüz yumuşaması hem de ses düşmesi vardır? A. Akla gelen başa gelir. B. Keskin sirke kabına zarar verir. C. Kırlangıcın zararını biberciden sor. D. Her yiğidin gönlünde bir aslan yatar. E. Kurdun adı yaman çıkmış, tilki vardır baş keser. İncelediğimizde A seçeneğinde akıl kelimesinin ı ünlüsünün düştüğünü söylemek mümkün. B'ye geldiğimizde keskin sirke kabına zarar verir. Kabı kelimesinin ilk hali kaptır ve yumuşama vardır. C'ye geldiğimizde kırlangıç derken de burada Ç harfinin C'ye döndüğünü, yumuşadığını görüyoruz. D'ye geldiğimizde her yiğidin derken ilk halinin yiğit olduğunu söylemek mümkün ve burada bir yumuşama söz konusudur. Gönül kelimesine baktığımızda da Ü ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Her yiğidin gönlünde bir arslan yatar bizim doğru cevabımızı oluşturuyor D seçeneği. Fakat diğerine geldiğimizde E seçeneğinde kurdun kelimesini gördüğümüzde de T harfinin burada yumuşayarak D'ye döndüğünü söylemek mümkündür. Burada ünsüz yumuşaması vardır. Sorumuzun doğru cevabı Denizli'nin D'sidir. iki bin yedi Ö S S'de çıkmış olan bir soru canlar.